Duyularıyla, latifeleriyle idrak eder. Onu sezer, onu bikemü keyf, onu nitelikler ve nicelikler ötesinde idrak eder. Bu insanlar Cenab-ı Hakk'ı bilirler, onun hakkında bilgi sahibi olurlar. Bu elbette çok güzeldir. Evrad-ı ezkarlar nasıl olur? Elbette çok daha derin olur ve bizim hissettiğimizden çok daha derin şeyler hissederler. Cenab-ı Hakk'ı çok farklı bir şekilde duyar, hisseder ve idrak ederler. Merhabalar. Efendim, insanoğluna bu dünya hayatını uygun, düzgün bir şekilde devam ettirebilmesi için bazı özellikler, duyular, duygular verilmiştir. Bunlardan bazıları gözüküyor olduğu gibi bazıları da gözükmezler. O gözükenleri bizler havas-ı hamse de dediğimiz beş duyu organımızla ifade ediyoruz. Görme özelliğimizi, duymamızı, koklamamızı, tatmamızı ve dokunmamızı kastediyoruz. Bizler bu dünya hayatımızda bu özelliklerimizi kullanırız ve hayatımızı güzel bir şekilde geçirmeye çalışırız. Bunlardan bir tanesinin veya birkaçının eksikliği bizim bu dünya hayatımızda ciddi problemler yaşamamıza sebep olur. Şimdi bunlar gözükenler olduğu gibi bir de gözükmeyenler vardır. Onlara da sırasıyla ruh, kalp, sır, hafa ve ahfa diyoruz. Eğer bizler bu gözüken ve gözükmeyen bu e, duygularımızı, bu latifelerimizi ki bunlara tasavvuf literatüründe letaifi aşere deniyor, on latife deniyor. Bunları uyum içerisinde kullanabilir, çalıştırabilir ve aralarında o ahengi yakalayabilirsek o zaman kemalat yolcusu olabilir, kamil olabilir ve bizleri yaratmadaki, Rabbimizin bizleri yaratmadaki muradını da tabii ki yine onun izniyle gerçekleştirmiş olabiliriz. Efendim, ne demek istediğimizi tevhid ve yakin kavramları üzerinden izah etmeye, açıklamaya çalışalım. Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuri adlı eserinde tevhidi anlatırken onun iki çeşit olduğunu söyler ve onları amiyane ve hakiki tevhid olarak tanımlar. Amiyane tevhidi açıklarken der ki, bu tevhid sahipleri Cenab-ı Hak'la alakalı onun şeriki yoktur, mülk O'nundur derler. Bu tevhid sahiplerinin gaflet ve dalalete düşmelerinden korkulur der. Sonra da hakiki tevhidi izah eder. Bu tevhid sahipleri Allah vahittir, mülk O'nundur, vücut O'nundur, her şey O'nundur der ve devam eder. Bu tevhid sahipleri la yetezelzel, sarsılmayan bir imana, bir itikada sahiptirler.
Ve bu insanlar her şeyin üstünde Cenab-ı Hakk'ın o attığı sikkeyi, o mührü görürler. Her şeyin alnına, cephesine vurduğu o damgayı görürler. Biz buraya imza kelimesini de ekleyebiliriz. Baktıkları her yerde, varlığın üzerinde Cenab-ı Hakk'ın attığı o imzayı görebilirler. Böylelikle huzuri bir tevhid melekesi maliki olurlar. Bu insanlar bunu gerçekleştirebildikleri ölçüde de dalalet ve evhamın taarruzundan kurtulurlar der. Burada bu ifadede geçen huzuri bir tevhid melekesi maliki olurlar ifadesinin altını çiziyor, rengini koyulaştırıyoruz. Bir gül örneğinden gidelim. Bir gülü elimize alırız. Gözümüz onu görür. Onun rengini görür. Onun o yaprakları arasındaki o uyumu görür. O mükemmel iç içe geçmişliği görür. Sonra burnumuz onu koklar. Onun o enfes kokusunu alır. Sonra ona işte dokunduğumuzda onun o kadifemsi o dokusunu hissederiz. Onun kuru bir saptan, dikenlerin arasından nasıl enfes güzellikte arz-ı endamı ettiğine şahitlik ederiz. Şimdi ne yapmış olduk? Görünen latifelerimizle, duyularımızla gülü idrak ettik. Şimdi yapmamız gereken bir şey daha var. Görünmeyen latifelerimizi de bu konuda çalıştırmamız, onları da bu konuyla alakalı harekete geçirmemiz gerekiyor. Sonra bizler eğer bu gülü ruh gözümüzde de, kalp gözümüzde de, sırrımızla da ve daha mahrem o kafa ve ahfamızla da idrak edebilir ve o gülün üzerindeki Cenab-ı Hakk'ın attığı o imzayı, vurduğu o damgayı, o mührü görebilirsek, işte o zaman maksat hasıl olmuş olur. Huzuri bir tevhid melekesi sahibi bizler de olabiliriz. La yetezelzel, sarsılmaz bir iman sahibi olabiliriz. Hakiki tevhide bizler de ulaşabiliriz. Ve böyle olduğu zaman insan bir gülde Cenab-ı Hakk'ın bu türlü o imzasını görebilirse, attığı mührü, o vurduğu damgayı görebilirse, o zaman kendisine bakar. Enfüste ve afakta tefekkür eder. Tefekkür inşallah bir sonraki programımızın konusu olsun o zaman.
Baktığı her yerde, göklerde, yerde, ikisinin arasında Cenab-ı Hakk'ın bütün varlığa vurduğu o damgayı görür, o imzayı okur, böylelikle huzuri bir tevhid melekesi maliki olur. Çepeçevre Cenab-ı Hak tarafından tamamen kuşatıldığını, o her şeyden aşkın ve her şeyi içkin olan Cenab-ı Hakk'ı bi kemü keyf idrak eder. Açıkla bakalım dense belki açıklayamaz ama onu kalbiyle, ruhuyla, sırrıyla ve daha mahrem duygularıyla, duyularıyla, latifeleriyle idrak eder. Onu sezer, onu bi kemü keyf, onu nitelikler ve nicelikler ötesinde idrak eder. Zaten idrak tasavvufla alakalı en güzel kelimelerden bir tanesidir. Tabii ki insanın hakiki tevhide ulaşabilmesi için sadece bu olmamalı. İbadetlerde olmalı, başka okumalar yapmalı, Cenab-ı Hakk'ı zikretmeli, anmalı, onu unutmamaya çalışmalı. Elbette sadece hakiki tevhide ulaşabilme yolu, yöntemi sadece bu değildir ama en önemlilerinden işin doğrusu bir tanesidir ki zaten yine Bediüzzaman Hazretleri bunu kainat kitabı okumaları şeklinde de malum ifade eder. Yakin demiştik bir de. Onun üzerinde duralım. Yakin kesin bilgi manasına gelir. Bir de aksine ihtimal vermeyecek şekilde inanmak, çok derince iman etmek, ilim irfan sahibi olmak gibi anlamlara da gelir. Ve malum olunduğu üzere onun da üç çeşidinden bahsedilir. İşte ilmel yakin, aynel yakin ve hakkal yakin olmak üzere. İlmel yakin denilince işte adı üzerinde bilgi üzerinden bir şey, o şey neyse onu bilmek manasına gelir. Bize birisi bir şeyi anlatır. Onu bize tarif eder. Biz de onun anlattığı kadarıyla, tarif ettiği kadarıyla onu anlamaya çalışırız. Sonra bize o anlattığını gösterir. İşte sana deminden beri anlatmaya çalıştığım mevzu buydu der, şey buydu der. Sonra biz onu görünce artık gözlerimizle görmüş oluruz. O konu hakkındaki, o şey hakkındaki bilgimiz elbette daha da artar. Ve sonra biz o bize ilk önce öğretilen, anlatılan, sonra da gösterilen o nesneyi bizzat işte onunla hemhal olduğumuzda, mesela onun içine girdiğimizde diyelim, o zaman da işin hakkal yakin yönü cereyan etmiş olur. Genelde bu mevzu anlatılırken ateş veya bal metaforuna müracaat edilir. Biz de ateş metaforuna müracaat edelim. Bize anlatılan ateş olsun.
Birisi bize ateşi anlatsın. Hiç bilmediğimiz, şimdiye kadar görmediğimiz ateşi anlatıyor olsun. Onun şöyle bir rengi vardır desin, şöyle bir yakıcı özelliği vardır desin. Neler söyleyecekse onları söylesin. İşte onun anlattığı kadarıyla bizde ateşle alakalı meydana gelen o bilgiye ilmel yakin deniyor. Sonra odunu, çılığı, çırpıyı toplasın o anlatan insan. Kibriti de çaksın. Sonra işte bir ateş yaksın gözümüzün önünde. O zaman da işte bu aynel yakin olmuş oluyor. Artık bize anlatılan ateşin ne olduğunu bizzat bizler görmüş oluyoruz. Ve sonra aynı zat gelsin, bizim elimizden tutsun ve bizim elimizi o ateşin üzerinde işte beş on saniyeliğine tutsun. Bizim elimiz o ateşin ısısını alsın, hararetini alsın, hadi yansın. Böylelikle biz ateşin işte o yakıcı oluşunu bizzat idrak etmiş oluyoruz. İşin hakkal yakin yönü de bu olmuş oluyor. Cenab-ı Hakk'a mevzuyu getirdiğimizde şunları söyleyebiliriz. Cenab-ı Hak'la alakalı ilmel yakin sahibi olmak, onunla alakalı bilgi edinmek elbette hepsi çok önemlidir. Hepsi imanda derinleşmeyle alakalıdır. Bu insanlar Cenab-ı Hakk'ı bilirler, onun hakkında bilgi sahibi olurlar. Bu elbette çok güzeldir. Ama bu biraz önceki örneğe bakacaksak amiyane tevhid gibi olabilir. Evet, Allah'a inanırlar, inanılması gereken iman esaslarını kabul ederler, Müslümanca yaşarlar. Ama bu insanlar Cenab-ı Hakk'ı hissedemezler. Cenab-ı Hakk'ı görür gibi bir seviyeye yükselemezler. Şimdi biz devam edelim. Cenab-ı Hak'la alakalı aynel yakin sahibi olmaya gelince, o biraz önce hakiki tevhidde de geçtiği gibi, baktıkları her yerde, kendileri de buna dahil olmak üzere ki insan Cenab-ı Hakk'ın esmasının en cami olanlarına mazhardır, o şekilde tecelli etmiştir Cenab-ı Hak. En net insanda gözükür Cenab-ı Hakk'ın esması da diyebiliriz, o gizli eli de diyebiliriz. İşte onu görmeye çalışır. Rabbimizin attığı o imzayı çok net bir şekilde görür, sezer ve böylelikle adeta Cenab-ı Hakk'ı bu dünyada görür gibi olur. Elbette bu tevhidde çok önemli bir derecedir. Ve sonra hakkal yakin mertebesi, o seviyeye geldik şimdi. O insan Cenab-ı Hak tarafından tamamen kuşatıldığını hisseder. Huzuri bir tevhid melekesi maliki olur.
Öyle bir itikada sahip olur ki artık hep Allah'ın huzurundadır. Hani bizim şimdiye kadar hep huzur meal hak deyip durduğumuz mevzudur bu aslında. Hep Allah'ın huzurunda, hep onun kontrolünde, onun görmesi, onun işitmesi ve onun kaydetmesi şuuru ve bilincidir bu. Bu insanlar bu hakikate ulaşmış bahtiyar müminlerdir. Allah tarafından kuşatılmış, çepeçevre kuşatılmış olduklarını idrak ederler, sezerler, bunu çok derin bir şekilde duyarlar ve hayatlarını bu şekilde devam ettirirler. Hakkal yakin, İmam Rabbani'ye göre hakkal yakin bu dünyada tam, tam olmaz diyor, tam erişilemez diyor. Ama herhalde bu ilmel yakinin de, aynel yakinin de, hakkal yakinin de kendi içerisinde derinlikleri vardır. Belki o hakkal yakinin en derinini veya en zirvesini belki kastetmiştir. O yüzden ona ulaşılamaz demiştir. Elbette cennete giren müminlerin Cenab-ı Hakk'ı görmeleri gibi olmayacaktır. Belki de onu kastetmiştir. Ama yol açıktır. Bir mümin gayreti ölçüsünde Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği bu latifeleri görüneniyle görünmeyeniyle aralarını senkronize edebilir, o uyumu, o ahengi gerçekleştirebilir ise onları çalıştırması gereken yerde, en uygun yerde, en güzel bir şekilde çalıştırabilir, kullanabilir ise hakkal yakinde de önemli derinliklere mazhar olabilir Allah'ın izniyle. Ve böyle olunca ne olurmuş? İnsan huzuri bir tevhid melekesi maliki olur, hakiki tevhide ulaşır, yani imanını tahkike yükseltir, sarsılmayan bir iman, bir itikat sahibi olabilirmiş. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi bir mümin için? Bundan daha âli bir mertebe, bir maksat, bir gaye, hayal olabilir mi? Elbette bunu yakalayan insanlar veya bunu yakalama adına o yola revan olmuş insanlar, o yolun yolcusu olan insanlar, hayatlarında, normal hayatlarında bile hep o Allah'ın huzurunda olma şuurunu yakalayabilirlerse bu insanların acaba ibadetleri nasıl olur? Cenab-ı Hakk'ın huzurunda kemerbeste-i ubudiyetle durmaları, o namazları, o oruçları, Kur'an okumaları, evrad-ı ezkarları nasıl olur? Elbette çok daha derin olur ve bizim hissettiğimizden çok daha derin şeyler hissederler. Cenab-ı Hakk'ı çok farklı bir şekilde duyar, hisseder ve idrak ederler. Zaten efendim maksat da bu değil midir? Hem itikatta, hem amelde, hem de ahlakta zirvelerin yolcusu olmak, hep böyle bir yolda efor sarf etmek, hep performans ortaya koymak ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına yürümek.
Allah hepimize nasip etsin diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim.